Türkiye, tarih boyunca birçok medeniyetin beşiği olmuş Anadolu'nun son temsilcisi ve parlak bir geleceğe doğru yol alan güçlü bir ülke. Ve o ülkeden bir başarı öyküsü Malkan Makina. 1971 yılında ülkenin ilk sanayi tipi ütü makinesi üreticisi olarak iş hayatına giren Mustafa Alkan, bir tekstil ülkesinde yaşadığının bilinciyle hareket ederek her geçen yıl yatırımını ve üretimini arttırıp bugünlere geldi. Malkan bünyesinde çalışan toplam 140 mühendis ve kalifiye eleman bugüne kadar 30 binden fazla müşterisine 150 binin üzerinde makine sunmuş durumda. Üstelik ISO 9001 toplam kalite yönetimi ve Alman TÜV onaylı CE Avrupa standartlarına uygun sertifikalarının yanı sıra Türkiye'de sektöründe ilk ve tek TSE onaylı satış sonrası hizmet yeterlilik belgesine sahiptir. Bugün 6500 metrekarelik kapalı alanda imalat yapan Malkan Makina, 3600 metrekarelik merkez ofis ve showroom'u, Türkiye geneline ve dünyaya yayılmış 65 bayi ve servis istasyonuyla 85'ten fazla ülkeye ihracat yapıyor olmanın sorumluluğunu taşıyor. Alman teknolojisi ürünü lazer kesim ve saç bükme makineleri başta olmak üzere CNC punch press, dik işleme tezgahları gibi son teknolojiyle donatılmış tesislerdeki üretim geniş bir skalaya sahiptir. Hazır giyim sektörü başta olmak üzere kuru temizlemeciler, oteller ve hastaneler için üretilen seri ve kaliteli son ütülemeye yönelik sanayi tipi ütü sistemleri Malkan Makina'nın Ar-Ge çalışmaları sonucu tasarlanıp geliştiriliyor. 700'ün üzerinde ürün çeşidi arasında buhar jeneratörleri, vakum motorları, triko ütü masa ve presleri, leke çıkarma makineleri, yüksek vakumlu ütüleme tezgahları, gömlek ütüleme ekipmanları, buharlı şişirme ütü robotları, tela ve transfer baskı presleri, pnömatik makaslı sistem ve kızaklı sistem pantolon ütü presleri, 2 istasyonlu veya 4 istasyonlu karusel sistem ceket ve pantolon ütü presleri, ceketi insan bedeni üzerindeki formuna göre ütüleyen dik sistem ceket ütü presleri, pnömatik makaslı sistem ve kızaklı sistem ceket ütü presleri yer almaktadır. Ar-Ge ve tasarım çalışmalarıyla her ceket modeline ve kalıbına uygun pres kalıpları geliştirebilen Malkan Makina bu sayede çok geniş bir müşteri portföyüne sahiptir.
İşte İstanbul'da küçük bir atölyeden başlayarak Malkan Makina'nın geldiği son nokta. 45 yılı aşkın bir deneyimle inşa edilen kurumsal kültür, bugün 5 kıtada kullanılan Malkan markalı makinelerle tüm dünyaya yansıyor.